Ruhlarımızın selamlaştığı an. Sen kahveni yudumlarken gördüm seni. Beni fark etmedin. Çünkü ben çimenlerin üzerinde bir ağacın arkasındaydım. Beni çağıran bu aşk adamının kim olduğunu bilmek istedim. Seni izledim oradan. Fincanın kulbunu özenle tutuşun, dudaklarına götürüşün, kahvenden aldığın bir yudum. Gözlerin etrafı taraman, beni arıyordu gözlerin ama ben gizlideydim. Ben oradaydım. Ben hep yanındaydım. Her zaman yanında olmuşum. Ağacın arkasına gizlendiğimde anladım ki benim gücüm sen olmuşsun. Ben hep seninle var olmuşum. Senin nefesin olmuşum. Senin düşüncendeymişim. Ben sen olmuşum. Ağaç bana bunları söylerken aşkın yüreğime aktı. Evvelden gelirken getirdiğim o ateşi harlayacak olan bakışlar. Beni göremese bile ben o gözlerden bakmışım. O gözlerden görmüşüm. Nereye baktıysan seninle görmüşüm. Neyi duyduysan seninle işitmişim. Seninle nefes almışım. Meğer ben hep seninleymişim. Ağaca tutunan elimi çekip gizlimden ayağın oluşumu izledin. Kahve fincanı havada asılı kaldı sanki. Artık sadece tek bir kişi nefes alıyordu ikimizin yerine. Gözlerin gözlerime mühürlendiğinde ismini fısıldadım sessizce. Tulparhaylihim. Beni işiten kalbin çağrıma sessizce cevap verdi. Zamanın zamansızlığından işittim ismimi. May Mohnuna.